Yukarıda grafiği verilen fx parabolünde m'nin on ikiden farklı olduğu söylenmiş. F dört artı F on iki bölü F M ifadesinin üçe eşit olduğu durumu sağlayan m değerinin kaç olduğu soruluyor. Şimdi arkadaşlar parabol grafiğine baktığımız zaman tepe noktasını şu an görebiliyoruz. Tepe noktasının apsisi iki, ordinatı üç olacak. Yani R ve K'ya ulaşmış olacağız. Tepe noktası bilinen parabol denkleminden yola çıkarsanız A çarpı x eksi r'nin karesi artı k ifadesinde r ve k'yı getirir yerlerine yazarsanız parabol denklemimiz a çarpı x eksi ikinin karesi artı üçe dönüşecek. Şimdi bu parabol denkleminde baş katsayıya ihtiyacımız var arkadaşlar. Baş katsayıya ulaşabilmek için de parabolün y eksenini kestiği sıfıra iki noktasından faydalanacağız. Y gördüğüm yere iki ve x gördüğüm yere sıfır yazarak a'ya ulaşmış olacağım. iki eşit olmalı. sıfırdan ikiyi çıkardınız, eksi iki. Karesini aldınız dört. dört a artı üçe dönüşecektir. üçü sol tarafa attığınızda eksi bir eşit dört a olurken a'nın değeri de eksi bir bölü dört gelecek. Artık bunu getirir denklemde yerine yazarsanız parabol denklemine ulaşmış olacağız. Yani fx parabol denklemimiz neye eşit olacak arkadaşlar? Eksi bir bölü dört çarpı x eksi ikinin karesi artı üçe eşit olacaktır. Şimdi parabol denkleminden sonra şu ifadeyi bu denklemi kullanarak oluşturmaya çalışırsak f dört değerimiz ne olacaktır? X gördüğüm yere dört yazarsam eksi bir bölü dört çarpı dörtten ikiyi çıkardınız iki, karesini aldınız dört olacak. Artı üçü de eklerseniz dörtler sadeleşti eksi bir, üçü de eklediğinizde iki olacaktır. F on ikinin değerine baktığımız zaman x gördüğüm yere on iki yazıyorum. Eksi bir bölü dört çarpı on ikiden iki çıktı on, karesini aldınız yüz olacak. Ve üçü de eklediğiniz zaman eksi bir bölü dört ile yüzü çarptığınızda eksi yirmi beş olacak. üçe eklediğinizde eksi yirmi iki gelecek. Bulduğumuz değerleri getirir. Bu verilen ifadede yerine yazarsak F M değerine ulaşma şansına sahip olacağız. <clears throat> F dört değerimiz iki olacaktı. iki eksi, çünkü F on ikinin değeri eksi yirmi iki olduğu için eksiyi başa koydunuz. yirmi iki bölü F M değerimiz üçe eşit olmuş olacak. ikiyi sağ tarafa attığınızda eksi yirmi iki bölü F M değerimiz bire eşit olurken F M'i sağ tarafa attığınızda F m'in değeri eksi yirmi iki gelecektir. Şimdi arkadaşlar x denkle yukarıda verilen parabol denkleminde şunu oluşturmuştuk zaten. X gördüğüm yere m değerini getirir yerine yazarsam eksi bir bölü dört çarpı m eksi ikinin karesi artı üç eşit olmalı eksi yirmi ikiye. üçü sağ tarafa atarsanız eksi bir bölü dört çarpı x eksi pardon m eksi ikinin karesi eşit olmalı eksi yirmi beşe. Eksi dördü sağ tarafa çarpan geçirirseniz m eksi ikinin karesi yüze eşit olmalı. Ee, burada m eksi ikinin değeri ne olacaktır arkadaşlar? M eksi iki ya on olacak ya da eksi on olacaktır. Buradan yola çıkarsam m'nin değeri on iki gelirken buradan da m'nin değeri eksi sekiz gelecektir. Bize m değerinin kaç olabileceği soruluyor. E, on iki olamayacağına göre onu zaten soru içerisinde vermişti. Bu ifadeyi iptal ettik. M'nin değeri eksi sekiz gelecektir. Yukarıda şekilde üç A B'nin A D'ye eşit olduğu, x eşit bir doğrusunun ise verilen parabolün simetri ekseni olduğu söylenmiş arkadaşlar. Bize verilen paraboldeki baş katsayı olan A'nın kaç olduğu soruluyor. Şimdi biz bu denklemi oluştururken aslında parabolün tepe noktasının R'sini biliyoruz. R değerimiz bir iken K değerini bilmediğimiz için tepe noktasını bire K olarak aldığımızda tepe noktasına göre biz denklemi oluşturabiliriz. Tepe noktası bilinen parabol denklemi arkadaşlar A çarpı x eksi R'nin karesi artı K olacağından R'yi getirir yerine yazarsanız y eşit A çarpı x eksi birin karesi artı K olacaktır. Şimdi burada A'nın değerini bilmiyoruz, K'nın değerini bilmiyoruz. Ama bunlara ulaşabilmek için parabol üzerinde bir noktayı biliyoruz ama başka bir noktaya daha ihtiyacımız var. Şimdi o noktada ya şuradaki noktamız olacak bulabilirsek ya da D noktasını bulabilirsek buna ihtiyacımız var. Peki bunlara ulaşabilmek için de şurada üçgenler oluşturuyorum. B'den bir dikme indirirseniz arkadaşlar şurada bir dik üçgen oluşacak. D'den bir dikme indirirseniz yine burada bir dik üçgen oluşacak. Dik üçgenlerin açılarını yerleştirirseniz şu açıya alfa açısı derseniz bu açı beta açısı olacak. Alfa ile beta'nın toplamı doksan derece olduğu için burası da birbirini tamamlaması adına alfa olacak ve şuradaki açımız da beta olacak. Yani ben şu iki üçgende benzerlik kullanabilirim. Onları kullanabilmek için kenarlar arasında bağıntı verilmiş. Yani üç, şuraya yazalım. üç çarpı A B eşit olmalı A D demiş. O zaman A B kenarı için n birim derseniz A B A D kenarı için de üç n birim diyebilirsiniz. A D'nin uzunluğu üç n olurken A B'nin uzunluğu n oluyorsa bu iki üçgende benzerliği kullanabilirim. Şimdi arkadaşlar B'nin ordinatı bir birim olduğu için şu kenarın bir birim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şu x ekseni yani x eşit bir doğrusundan dolayı A'nın noktasal karşılığı birim olarak bir olacak.
Biz B'nin apsisinin üç birim olduğunu bildiğimiz için şuradaki uzunluğun iki birim olduğunu görebileceğiz. Dolayısıyla bire iki varsa burası da zaten kök beş olacaktır. Kullanır mıyız? Bakacağız. Buradaki üçgenle bu üçgeni benzerlik kuralına faydalanırsak ne olacaktır? doksanın karşısındaki kenar n, buradaki doksanın karşısındaki kenar üç n olacak. Yani benzerlik kuralımız bir bölü üç olacaktır. Şimdi buraya baktığınız zaman alfanın gördüğü kenar bir birimken buradaki alfanın gördüğü üç katı, yani üç birim olacaktır. Buranın üç birim olabilmesi için üç birim olabilmesi için bir birim burada kaldığı için iki birim şurada kalacak. Yani şuradaki apsis değerimiz eksi ikiye karşılık gelecektir. Dolayısıyla burayı şu şekilde oluşturabiliriz. Aynı şeyi beta'nın gördüğü ikinin diğer üçgendeki beta'nın gördüğü kenarı oranı da bir bölü üçü sağlamalı. Yani ikinin üç katını alırsanız altı birim olmalı. Burası altı birim olacaksa D'nin koordinatlarının artık eksi ikiye altı olduğunu görmüş oldunuz. Şimdi arkadaşlar bu iki noktayı biliyorsunuz. B noktasını ve D noktasını bildiğiniz için denklemde getirir yerine yazarsanız A ve K değerlerine ulaşma şansınız artacaktır. Şimdi önce şu B noktasını koordinat olarak kullanalım. Şuraya yazayım. üçe bir noktasını kullanırsak e, Y gördüğüm yere bir yazıyorum. Eşit olmalı. üçten bir çıkardınız iki. Karesini aldığınız dört. dört A artı K'nın bir olduğunu gördünüz. Aynı şekilde D noktasının koordinatları eksi ikiye altı olduğundan altı eşit olmalı. Eksi ikiden bir çıktı eksi üç. Karesini aldınız dokuz. dokuz A artı K'ya eşit olacaktır. Taraf tarafa çıkardığınız zaman K'lar birbirini götürecek. altıdan bir çıktı beş kaldı. dokuz A'dan dört A'yı çıkardınız beş A kaldı. Dolayısıyla A'nın değeri buradan bir gelmiş oldu. Yukarıda fx parabolü çizilmiştir arkadaşlar. A O B C dikdörtgeninin alanının kaç birim kare olduğu soruluyor. Şimdi bu alana ulaşabilmek adına önce parabol denklemine ihtiyacımız var. Dikkat ederseniz eksenleri, yani x eksenini kestiği noktayla y eksenini kestiği noktaları vermiş bize. Yani birinci kökümüz ve ikinci kökümüz belli olduğu için kökleri bilinen parabol denkleminden faydalanabiliriz. Y eşit olmalı a çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki. Yani kökleri getir yerine yazarsanız y eşit olmalı a çarpı x eksi eksi beşten x artı beş olacak. X'ten aynı şekilde biri çıkartırsanız diğer çarpanımız da bu olacak. A'ya ulaşabilmek adına da B noktasından faydalanacağız. Y gördüğüm yere dört yazıyorum. A çarpı x gördüğüm yere sıfır yazarsam beş çarpı eksi bir olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla buradan eksi beşi bölüm geçirirseniz A'nın değeri eksi dört bölü beş gelecektir. Parabol denkleminde getirir yerine yazarsanız y'nin değeri eksi dört bölü beş çarpı X artı beş çarpı x eksi bir olacaktır. Artık parabol denklemini bildiğimiz için şimdi bu denklemden şöyle faydalanacağız. Dikkat ederseniz C noktasıyla B noktasının ordinatları aynı arkadaşlar. Yani C'nin şu an apsis değerini bilmiyoruz. Buraya x değerini söylediğimiz zaman hem sıfır için parabol dört görüntüsünü verdiği gibi x değerini verdiğimizde de dört görüntüsünü verebiliyor. Demek ki eksi dört bölü beş çarpı x artı beş çarpı x eksi bir eşit dört için iki tane değerimiz var. Bir tanesi sıfır olacak, bir diğeri de x olacak. Zaten x'i bulursak biz şu ayrıtın uzunluğunu ve bu ayrıtın uzunluğunu çarparak alana ulaşmış olacağız. Şimdi arkadaşlar eksi dört ile artı dördü sadeleştirdiniz. Burası eksi bir, burası artı bir kaldı. beşi çarpan olarak sağ tarafa geçirirsem eksi şuradaki x artı beş ile x eksi biri çarptığınız zaman da x kare artı dört x eksi beş olacak. O da eşit olmalı beşe. Dolayısıyla eksiyi dağıttınız. <clears throat> Eksi x'in karesi eksi dört x artı beş olacak. O da eşit beş olurken beşler gidecek. Dolayısıyla şu kalan kısmı da eksi x ortak parantezine aldığınızda x artı dört eşit sıfır olacaktır. Şu çarpanı sıfıra eşitlersem x'in değeri sıfır gelecek. O da zaten şu kökü vermiş olacak bize. Aynı şekilde burayı sıfıra eşitlerseniz x eşit eksi dört olacak. O da diğer şuradaki ifadeyi verecek. Yani bizim artık buranın dört birim olduğunu görmüş olduk. Buranın da aynı şekilde dört birim olduğunu görmüş olduk. Bize alan sorulduğu için iki dik kenarı çarparsanız on altı birim kare alanımız olacaktır.